Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Peki puanım bir şeylerim düşüyor mu benim?
Tabii puan düşecek.
Ama yapma o zaman. Ya bu, burası ters bir Kerem ya. Ya burası ters zaten. Sen nereye gidiyorsun? Ters burası. Yok, buraya da giremezsin. Ters yani burası. Hem adama çarpıyorsun bir de haklı gibi konuşuyorsun. Ayıp yani. Şu yaptıklarına bak ya. Sus bekle. Şu fişler falan. Kolay gelsin abi. Kız abla ne diyorsun kız sabah sabah ödümü kopardın ya.
Korkma kızım korkma yavrum, ben de korktum sen de.
<laughs> Yok hiç sıkıntı yok ya.
Hakkımızı helal edelim. Ben bu yana, o yana geçeyim dedim sen nerede?
Ha ben de duruyor sandım, böyle düz gitti.
İşte ya abu neyse.
Hadi görüşürüz, dikkat et abla.
Sağ ol yavrum, hadi kolay gelsin.
Ne oldu? Gel şeker vereyim sana. Gel. Al gel. Ben verdim ben. Ben verdim. Yok yok ben verdim. Gel sana bir kitap vereyim. Sana kitap vereyim. Korkma, bir insanla alakam yok ya.
Orada dursan da buraya gelsen olmaz mı?
Ne?
Orada durup da diyorum, buraya yürüsen olmaz mı?
Olmuyor.
Sen gir, ben geldim.
Allah'ım yarabbim.